Herkese selam reisler. Half-Life'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni oyun diyorum. Basit olsun. Oyunu bitirmek istiyorum. Bayağı gerilerden geldim.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
O yüzden bitirelim. Günaydın. Black Mesa ulaşım sistemine hoş geldiniz.
This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
Bu otomatik tren Black Mesa araştırma çalışanının güvenliği ve rahatı için sağlanmıştır.
The time is 8:47 a.m. Current topside temperature is 93 degrees, with an estimated high of 105.
8:47 sabah. Yüzey sıcaklığı 34 derece, gün içinde azami 41 derecelik bir sıcaklık olacağı tahmin edilmektedir.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 16 degrees at all times.
20 derece sıcaklıkta tutulacak şekilde donatılmıştır diyor bize. Hadi bakalım. Bu efsane oyuna
This train is inbound from Level 3 dormitories to Sector C test labs and control facilities.
başlıyoruz. İlk 15 dakikayı sizlere sunacağım. Umarım hoşunuza gider. Daha önce sunmuştum bu oyunu.
If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area 9 and board a high security train.
Facebook sayfamda sunmuştum. Şimdi nasipse bitirmek istiyorum bu oyunu. Her ay bir bölüm yayınlayacağım. Bu oyun için bilginiz olsun. Her ay bir video gelecek, bir bölüm gelecek ve bitireceğiz.
If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system.
Eyvallah. Tamam, kayıt işlemlerini yaparız. Onda sorun yok. Onu hallederiz. Ne gittik be? Bu arada şey çıktı ya. Black Mesa'nın da Türkçe yaması çıkmış.
Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Eğer isterseniz bu oyunu bitirdikten sonra Black Mesa'ya da başlayabiliriz. Grafiği daha şey yapılmış, yükseltilmiş, geliştirilmiş. İsterseniz ona da başlayabiliriz. Gabe Newell.
Please keep your limbs inside the train at all times.
Adamım be. Valve oyun yapsın bence artık.
Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform.
Biliyorum Half-Life Alyx çıktı ama daha fazla şey de yapılabilir. O VR için çıktı. Bizim için çıkmadı yani.
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction.
Umarım tekrar bir oyun daha yaparlar. VR olmasın da.
If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
Ortama bak. Tamam. Bize bilgiler veriyor.
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Bunları biliyoruz zaten. Bundan sonra uzunca bir süre konuşma olmayacak. Bu yüzden bayağı uzun tutmuşlar. Ki konuşmaya da ihtiyacımız yok bizim. Yani oyun her türlü kendini oynattırıyor. Yıllar geçmesine rağmen halen kendini oynattırıyor. Belki benimle beraber tekrar Half-Life'a başlarsınız, bilmiyorum. Neredeyiz? Ne oldu? Değişik bir bölgeye girdik. Hala gidiyoruz. Ben biraz hareket edeyim ya. Yerimde kaldım böyle. Böyle arkaya bakalım. Biraz etrafa bakalım ya. Neredeyiz? Ne yapıyoruz? Arkadan kapı kapandı. Diğer yerin açılmasını bekliyoruz galiba.
A reminder, That the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility.
Black Mesa tehlike kursu deklarasyonu bu akşam 3. kat tesiste gerçekleştirecekmiş. Eğitimimiz doktora, araştırma görevlisi.
The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure access transmission.
Görev yeri olağanüstü maddeler laboratuvarı.
Remember, more lives than your own may depend on your fitness.
Sağlığınız başka canlıların sağlığı için de gereklidir. Yetkimiz seviye 3'müş.
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
İdari kefi gizli. Kefilimiz gizliymiş. Peki.
Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security.
Olağanüstü hallerde öncelikli sorumlu isteğe bağlı. Yani kendimizi kurtarabiliyormuşuz.
Please contact Black Mesa personnel for further information.
Eğer öyle bir durum olursa. O hal gibi bir durum olursa. Peki.
If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our civilian recruitment division.
Trafik var. Trafiği bekliyoruz. Geç birader, gidebiliriz, o geçti ya. Orası kapandığına göre artık ben gidebilirim değil mi? Devam et abi. Görüşürüz dostum, ben gidiyorum.
The Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer.
Bayağı hızlı koşuyorum lan. Bu nasıl bir şey? Birkaç yanımda gittim geldim ya. Ne oldu, geldik mi?
A reminder to all Black Mesa personnel.
Yok, hala gidiyoruz. Vay be. Yeni bir kapı daha mı açılacak?
Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility.
Yo, aşağı iniyoruz. Vay. Nereye geldik?
Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination.
Selamlar dostum, ben geldim. Onun çekilmesini bekliyor. Yoldan.
If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
Radyasyonlu alan bak. Burası radyasyonlu alan. Biraz uzak durayım da ne olur ne olmaz. Burada yürüyemezsin. Burayı nasıl yapmışlar böyle ya?
Work safe. Work smart. Your future depends on it.
Bayağı iyi. Kaç yıl çalıştı acaba burayı yapmak için?
Now arriving at Sector C Test Labs and Control Facilities.
Bu laboratuvarı ya da bu bölgeyi inşa etmek için ne kadar uğraştılar çok merak ediyorum. Geldik bu arada. Pekala. İşte en uzun kısım bitti. Bundan sonra çok fazla konuşma olmayacak.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity.
Otomatik kapının gerisinde dur güvenlik için. Tamam. Sonra güvenlik görevlisine kimlik bilgilerimizi doğrulatacağız.
Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Kişisel eşya. Var mı şeyimiz? Yok abi şeyimiz.
Thank you, and have a very safe and productive day.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Eyvallah eşlik ettiğin için.
Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late.
Bye Freeman. Aynen. Aç kapıyı da geçeyim abi ben. Eyvallah dostum. Ben niye bu kadar hızlı gidiyorum da bu adam bu kadar yavaş geliyor abi? Ben bu kadar hızlı giderken sen niye bu kadar yavaş geliyorsun? Uçuyorum abi ben resmen. Bak. Gittim geldim. Geçtim seni, merhaba. Bana niye baktın öyle? Hiç Doktor Freeman görmedin mi sen ya? Ne yapıyorum, bakabilir miyim? Ha gideyim tamam. Ama açılmadı ki, nasıl gideyim? Kapıyı aç gideyim ben.
Yok artık, sisteme bak. Burada bir şey olsa, bir yangın vesaire olsa ben buradan nasıl çıksam? Bunun cevabını versene sen bana. Ha, arkamdan kapıyı kilitleyeceğim, öyle mi? Peki. Vallahi kapıyı kapattılar arkamdan. Aç abi. Olağanüstü maddeler. Vay. Aç abi. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Peki. Selamlar. Ben geldim. Ne yapıyorsunuz?
Hey, Mr. Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about 20 minutes ago, and I'm still trying to find my files.
Sizin için birkaç iletim vardı fakat yaklaşık 20 dakika önce sistem çöktü ve hala dosyalarıma ulaşmaya çalışıyorum.
One of those days, I guess. They were having some problems down in the test chamber, too, but I think that's all straightened out. They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit.
Tamam, gidiyorum. Deney odası. Peki deney odasına gidelim. Deney odası nerede acaba? Burayı takip edeceğim. Bir gezeyim abi ben. Bir izin verdi. Sarıyı takip edeceğim değil mi? Galiba. Büyükleme.
Greetings.
Esenlikler dilerim. Ben de sana esenlikler dilerim. Çekil abi. Burada sigara içemezsin diyor. Personal online. Burası galiba. İlk önce kıyafetimizi giymemiz lazım. Aynen burası.
Ah, hello, Gordon Freeman.
Merhaba. Ben neredeyim?
It's good to see you.
Gordon Freeman. Seni görmek güzel. Eyvallah dostum. Benim şeyim nerede ya?
Someone, why do we all have to wear these ridiculous ties?
Freeman'ı gördüm, tamam. Aynen ya. Bu ne abi? Ne oldu? Böyle kaldı bu. Bu da kitler var da ben niye alamıyorum abi?
Wear these ridiculous ties.
Kapat abi. Geldim ben buraya. Boşuna mı geldim yani? Eyvallah.
That's odd.
Bu garip. Bence de garip. Ha, buradan giyeceğim, anladım. Ama nasıl giyeceğim? Bir şey çalıştırmam gerekiyor galiba. Bir dakika. Gordon Freeman.
I must
Birader. Ben niye giyemiyorum lan? Yaptığım hareketlere bak. Ben çalışamıyor muyum abi? Allah Allah. Buraya girince mi çalışacak acaba? Bir saniye. Oğlum bir düzgün dur da. Ha, nereden geliyorum birader ya? Ben gittim oraya baktım. Ya neyse, ben bu adamlara bakayım bari. Ne yapıyorsunuz abi? Görmüyorum abi. Bakabilir miyim ya? Ne yapıyorsunuz abi bu kadar saat? Bu kadar saat ne yapıyorsun? Dergi falan mı okuyorsun abi sen orada? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun orada? Ayağını görüyorum.
Now, where did I leave that shutdown procedure?
Ne yaptın sen, hala açamadın mı? Oğlum hadi. Merhaba. Oğlum hadi. Yapacağın şey bunu açmak abi. Niye açmıyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah'ım ya. Oğlum kıyafetimi giyeceğim gideceğim. Allah Allah hadi. Birader. Gidiyor. Yok artık. Bari çalışsaydın da öyle gitseydin ya. Herkes giymiş kıyafetini. Ben burada mal gibi bekliyorum abi. Oluyor mu ya? Bir şey yanlış yapıyorum da. Ne? Bunu mu almam gerekiyor? Ne yapacağım? Bir dakika ya. Yo.
Yes, this all looks nominal.
Önemsiz gözüken ne birader? Şunu gel etkinleştir. Allah aşkına ne yapıyorsun orada? Gel bunu etkinleştir bana. Allah Allah, bunu neyle etkinleştiriyoruz biz? Etkinleştirsen abi bunu. Bunu istiyorum ben. Giyemiyorum. Kıyafetimi verin bana.
This is all within theoretical limits.
Ya okey de siz de çıkın şuradan lan. Hala yok artık ya.
Most of the simulation results are perfectly acceptable now.
Ben ne yapacağım bir onu söyle bana da. Yapayım abi, ben bir şey yanlış yapıyorum galiba.
I wonder if I should run that test again.
Deney giyeceğim kıyafetimi abi, lütfen hadi ya. Allah Allah, kıyafetimi verin bana. Kıyafetimi istiyorum lan. Kıyafetimi giyip şey gitmem lazım oğlum. Basan vururum ha. Basan vururum bak birader. Kıyafetimi ver bana. Yürü. Kıyafetimi istiyorum. Yürü lan. Yürü lan. Kıyafetimi ver bana. Evet. Geri dönme. Geri dönme. Ver bu kıyafeti. Bas şuradaki turuncu kıyafet var ya. Ver onu. Nereye gidiyorsun? Hayır. Ver kıyafetimi bana. Kıyafetimi istiyorum. Ver.
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Ya kravatına başlayacağım şimdi. Hadi. Kıyafetimi ver bana. Kıyafetimi istiyorum birader. Başlayacağım kravatına da sana da. Ben mi etkileştireyim? Nasıl yapacağım? Bu da suçları suçlamam lazım da. İşte onu yapamıyorum birader. Ver abi bunu bana. Evet. Ben buradayım. Alo. Ben buradayım lan. Hoca. Hacı. Ben buradayım. Neyi bekliyorum? Gidiyorum abi. Giydirmedi ya. Ya bak bir daha beni geri göndermeyin buraya. He, vallahi çok kötü olur. Kıyafetini giy gel diyorlardı. Onu nasıl yapacağız oğlum? Nerede giyeceğim? Bu ne? Aa, çocuğumuz mu lan o? Galiba. Bu ne? Uzmanlık şeyimiz galiba. Bunlar ne? Kıyafet. Bu yerdekini bilmiyorum. Burası çöp zaten. Burada sigara içilmez.
As I expected.
Bir şey yaptım. Tıpkı beklediğim gibi. Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Bütün sene ne yapıyor bunlar, ben anlamadım. Ne sıçtınız birader? Vallahi ne sıçtınız lan, ben gidiyorum. İzin yoksa aç abi, ben gidiyorum. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Kıyafetimi vermediler hacı bana. Vallahi böyle bir şey görmedim. Neyse ben buraya geleyim bir.
Hello there.
Selam. Buradan mı gideyim? Galiba. Selam. Ne? Sektör.
You got the wrong airlock, Mr.
Merhaba.
Freeman. You know I can't let you through here.
Yanlış giriş. Tamam ya. Ben kayboldum diye de beni böyle terslemeseniz çok harika olacak.
Do you know who ate all the donuts?
Bu adam değil. Buradan değil. Bu nereye gidiyor? Burası bir yere gitmiyor. Burası geldiğim yön zaten, burası da bir yere gitmiyor. Ben nereye gideceğim? Mavi mi takip edeyim? Yani ben şeyi takip ettim. Kırmızıyı takip etmeyeceğim. Kırmızıyı takip etmeyeceğim. Maviyi takip edeyim ben. Mavi şuraya gidiyor. Tamam, burayı takip edeyim.
Hidden my glasses again.
Birileri yine gözlüğümü saklamış. Gözlüğüne sahip çık birader o zaman. Açın abi kapıyı.
Now, where did I leave that shutdown
Sorry, Mr. Freeman, I got
Açsana abi kapıyı.
procedure chart?
explicit orders not to let you through without your hazard suit on.
Yine mi yanlış? E kıyafetimi vermiyorsunuz ki abi bana. Kıyafetimi niye alamıyorum oğlum ben? Kıyafetini giymeden gelme diyor. Merhaba. İç iç. Bir de bana yardım etse keşke. Hadi birader hadi. Kıyafetimi giymeden bana gitmek yasakmış. Almam sizi kıyafetiniz olmadan diyor.
It's all within theoretical limits.
Hay senin kuramsal sınırların içinde olmayana da olana da küfür edeceğim bak birader. Olmuyor. Oğlum. Lan neye basacağım? Söyle ben basayım. Vallahi üstüne tepinirim. Oha. Buraya ben ne ara geldim lan? Yuh. Öyle bir zıplayışım var ki. Bas abi. Aynen bak orada. Bak abi git. Şuna bas buna. Buna bas buna. Buna basacaksın. Bas. Neyle basılıyor? Ha, E ile basılıyormuş. Allah belanızı versin sizin. Gidiyorum geliyorum da söylemiyorsun bu hocam. Söylemiyorum bu hocam. Yürü git lan. Gözüm görmesin git. Git lan. Manyağa bak. Atla abi. Ver şu kıyafeti. Eyvallah. Aldık mı? Aldık. Oh be. Ne oldu lan? Ne oldu? Öyle bakarsın işte. Öyle bakarsın. Ne oldu? Ne oldu? Hadi.
Yüksek darbe önleyici falan bunlar çalışsa ben gidiyorum. Gideceğim yer belli şimdi. Buradan değil. Ne oldu oğlum? Oo.
Most of the simulation results
Her şey devreye girdi şu anda.
Go right on through, sir.
Artık beni alır mısın buraya lütfen?
Looks like you're in the battle
Git gel yaptım o kadar. Sinir ediyorsunuz ha adamı. E'ye basacakmışız ya. Tamam, ben bunu bir daha unutmam. E tuşunu bir daha unutmam. Aç abi. Şimdi nereye gideceğim? Bu maviyi takip edeceğim. Bu neymiş? Teknoloji. Peki. Asansör. Lambda tepkime sitesine rapor verin. Aç abi burayı. Açsana abi. Niye açılmıyor? Bir şey diyeceğim yalnız. Aç abi. Eyvallah. Şimdi buna basacağız. Gideceğiz. Gidelim abi. Görüşürüz. Oo. Aşağı bak hele. Ben buradan düşer miyim? Düşmem herhalde ya. Wow. Zıplayışa bak. Neyse. Bir sıkıntı çıkmadan ben buradan gideyim. Merhabalar, ben geldim. Açın lan kapıyı. Ne varmış? Kontrol odası. Kontrol odasına bekleniyordum galiba, değil mi? Aynen o renk. Tam turuncuyu takip edeceğiz. Turuncu, sarı artık her neyse. Onu takip edeceğiz. Merhaba. Aç abi. Okey. Turuncuyu takibe devam. Tekrar bir kayıt aldı. Burada 3 eleman beni bekliyor. Ne olacak abi? Aç abi kapıyı.
Waiting.
Selam. Ben geldim. Ne haber?
Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber.
Evet geldim. Bayağı uğraştım. Kıyafetimi vermediler bana.
We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%.
Ben de diyorum bu adam bir şey yapacaktı. Ne yapacak?
Bit of a gamble, but we need the extra resolution.
Ben yapacakmışım.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
Söylemedi bile hocam, biliyor musun? Söylemedi bile ya. Valla sana benzeyen biri arkamda hiç çevirdi, bana yardım etmedi,
I gather they went to some lengths to get it.
They're waiting for you, Gordon.
biliyor musun hocam? Bilmiyorum.
In the test chamber.
Nasıl bileceksin ki sen de? Ne oldu? Niye bakıyorsunuz oğlum bana? Ha, kapıyı açacağım. Tamam, çekil. Aç kapıyı bakayım. Çekil lan. Oğlum çekilsene. Ya buradan nereye gideceğim ben? Merhaba.
It's about to go critical.
Ne oluyor?
What the hell is going on with our equipment?
It wasn't meant to be used in the first place.
Donanım geçti, geçmiş olsun. Aç abi. Asansör çağırdım, geldi. Gidiyorum ben. Başka bir şey yok değil mi? Görüşürüz beyler. Görüşebileceğiz mi bilmiyorum da ben gidiyorum. Allah. Ne oluyor be? Nasıl indik lan öyle? Test lab. Aa, buraya geldik peki. Burada ne yapacağız? Burası bayağı bir kritik alan. Burası bayağı tehlikeli bir bölge. Aç abi kapıyı bana.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard Procedures today, Gordon.
Ben geldim beyler, ne haber? Çıkalım. Olur.
Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us.
Fırsat. O zaman fırsatları değerlendirelim dostum.
This is the purest sample we've seen yet.
Ne yapacağız söyle bana.
Potentially the most unstable.
Dengesiz bir şey yapacağız. Yapma.
Now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine.
Tehlikeli mi? Korkmam gerekiyor mu ya da endişelenmem gerekiyor mu?
I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely.
Gerekmiyorsa sıkıntı yok.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional.
Aynen öyle.
We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Çok iyi bir eğitim aldım. Bir profesyonelim oğlum ben.
Ah, yes, you're right.
Hiçbir şey ters gitmeyecek. Tamam.
Gordon, we have complete confidence in you.
Benim de kendime güvenim.
Well, go ahead.
Tamamsa gidelim o zaman.
Let's let him in now.
İçeri alıyoruz. Niye lan? İçeri almak derken ne yapacağız oğlum bana? Ne olacak? Burada mı durmam lazım? Oo, geliyorum. Aha. Ciddi değil, ciddi olamazsın. Bunu bana yapmayın lan. Oraya gitmesem olmaz mı hocam? Oraya beni almasalar. Ne olacak orada? Ne alacağım? Profesyonelim. Tamam gideyim. Ben bir profesyonelim oğlum. Buradan bir şey olmaz herhalde. Ben bir profesyonelim. Niye çıkamıyorum oğlum? Çık. Ben bir profesyonelim. Korkacak bir şey yok. Şimdi. Bu da bir olay olacak galiba. Çık abi çık.
Testing.
Çık çık.
Testing. Everything seems to be in order.
Aman. Bunu da çalıştır. Çalıştırsana oğlum.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
Örnek birazdan sana ulaştıracak.
The specimen will be delivered to you in moments.
Ne olacak abi? Örnek derken ne gibi örnekten bahsediyoruz?
If you would be so good as to climb up and start your rotors, we can bring the antimass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
%80 güce getir. Yok artık. Ne yapıyorsunuz oğlum? Kafam mı iyi? Birader yapma. Yok artık. Bakayım. Ne olacak? %100. Şu an her şey normal. Bir şey çalıştırdım. Ne oldu abi? Burada bir şey çalışıyor. Çalışıyor. Fena halde çalışıyor abi. Aman.
Very good. We'll take it from here.
Tamam. Sen halledeceksen sorun yok.
Power to stage 1 emitters in 2, 1.
Ver gücü. Şurada. Baktığım nokta. O.
I'm seeing predictable phase arrays.
Safa dizileri gözlemliyorum. Yapma. Umarım kötü bir şey olmaz lan. Bir düşünsene bir patlıyormuş ben gitti. Bana güveniyoruz.
Stage 2 emitters activating now.
Bana güveniyorlarmış. Oğlum siz yapıyorsunuz. Benimle alakalı bir şey yok ki. Oo, biraz yaklaşabilir miyim?
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, let alone how long the reading will take.
Ne yapacağım abi?
Please, work as quickly as you can.
Overhead capacitors to 105%.
Ne yapmam gerekiyor?
It's probably not a problem. Probably, but I'm showing a small discrepancy in... Well, no, it's well within acceptable bounds.
Bir şey yapacağız da.
Sustaining sequence.
I've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you any moment now. Look to the delivery system for Your specimen.
Bunu buraya bırakacağız galiba.
Gordon, get away from the shutting down.
Oğlum çık.
No. Attempting shutdown.
Lan çık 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 çık.
It's not.
Allah!
It's not.
Kaç lan kaç.
Shutting down.
Ne oluyor be? Yap dediğin yapsın da oğlum. Ne oluyor lan? Yok artık. Allah. Canım gitti lan, ne oldu öyle? Yok artık. Radyasyonlu alana düştük, hadi bakalım. Ne oluyor be? Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Bak ben gerçekten biliyordum böyle bir şey olacağını. Ben de size güvenmiyorum lan. Ben size hiç güvenmiyorum. Sen bana güven de. Ben sana hiç güvenmiyorum. Oğlum yaptığınız deneyin de. Allah. Lan ne oluyor? Hala bir şeyler patlıyor. Bir dakika. Allah. Bunlar ne lan? Nereye geldik oğlum biz? Cidden nereye geldik? Bunlar yaratıklar ne? Yok artık. Oğlum ne yaptınız? Mutasyona uğradı bazı şeyler. Bunlar ne? Nereye geldik oğlum biz? Beklenmedik sonuçlar. Tabii beklenmedik sonuçlar. Böyle bir şey bekliyor muydun sen? Beklemiyordun bence. Bu bölüm böyle olsun. Heyecanlı bir giriş yaptık Half-Life'a. Umarım hoşunuza giden bir seri olur. Şöyle ben bir kendimi kurtarayım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki ay görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.